Asıl başka bir şey oldu mecliste. Celal Adan bayağı sinirlendi, MHP'li üye. Bu da ilginç şey üstüne ilginç. Yani Devlet Bahçeli geçen gün dedi ya, biz Cumhur İttifakı'ndayız ama iktidarda değiliz diye. Böyle enteresan. Şimdi AK Partili vekillerden bir tanesi gelmemiş. Ama var gibi yazdırmışlar. Celal Adan böyle bayağı küplere bindi. Böyle bir şey olabilir mi? Saygısızlık falan diye.
248 sıra sayılı kanun teklifinin ayıp değil mi ya? Ayıp değil mi? Biz burada çoğunuz yaş olarak çok farklı bir noktadayız. Hepinize çok saygı duyduğumu kendiniz görüyorsunuz. Dolayısıyla buradayken olmadığı halde buraya kağıt gönderen çok ciddi bir şekilde alındığımı ifade etmek istiyorum. Bu saygısızlıktır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yakışmamıştır.
Celal Adan böyle tepki gösterdi. Olmaz hakikaten ya. Öyle arkadaş yerine imza attıran öğrenci gibi olacak. Bu işin bir ciddiyeti var ya. Meclisin de ciddiyeti iyice şey oldu yani. Meclis ayaklar altında böyle abi benim yerime imza at falan. Yoksan yokum diyeceksin ya. Varsa başka şey neden bir mazeret onu bildireceksin yani. Böyle olur mu? Hakikaten saygısızlık. Millet iradesine saygısızlık. Mecliste millet iradesi tezahür eder diyoruz ya. Ona çok büyük bir saygısızlık. Kabul edilemez. Aslında Celal Adan'dan çok bizim vatandaş olarak tepki göstermemiz lazım. Meclis böyle olmaz dememiz lazım. Çünkü bunlar bizim seçtiğimiz insanlar, bizim hakkımızı savunmak için oradalar. Şey popülizmine girmiyorum. Aa işte bilmem ne yasası oylanırken orada vardı yoktu falan. O durum farklı bir durum. Aslında yasa tasarıları komisyonlarda çünkü pişirilip geliyor. Asıl kavga komisyonlarda oluyor. Hep onu söylüyorum mesela. Tek tek sayıyorlar işte şu muhalefetin şu kadar vekili yoktu. Muhalefetin vekili orada o tip yasalarda komisyonda kavgayı vermek. Ama şimdi burada durum başka. Burada başka bir şey var. Bütün Türkiye bu oylamayı izliyordu. Neden? Çünkü çok ağır bir karar bu. 20 bin lira bakın. İddia ediyorum bir insan yani insani yaşayayım. Ne bileyim hadi kirayı falan da geçtim. Biraz sağlıklı bir şeyler yiyeyim. Arada bir de canım çektiği zaman da dışarıda bir kahve içebileyim gibi bir hayat. Torunuma bir hediye alabileyim ufak tefek. Hayatı yaşayayım dersin, bir hafta yeter 20 bin lira sadece. Bu çok ağır bir şey. Madem bu kadar ağır bir şeye evet diyorsunuz. Ha bunun sorumluluğunu alacaksınız kardeşim. O zaman oraya gideceksiniz. Oraya da sizin adınız görünecek. İmzanız da atılacak. Yok öyle. O sırada ben yoktumculuk. Ve bu tabii kabul edilemez. Nasıl madem biz cihan devletiyiz diyoruz. O dünya bizim dediğimiz yere geldi falan. O zaman bu ülkeyi sırtında taşımış, senelerce çalışmış insanına bu ülke iyi bakacak kardeşim. Bu hepimizin boynunun borcudur yani. Ben böyle düşünüyorum. Ha siyasilerin de bunun sorumluluğunu alması lazım. Yani Türkiye iyi olursa emekli durumu da iyi olur. E ne zaman gelecek arkadaşlar orası? Kastettikleri şu, seçim öncesi <laughs> vereceğiz. Onu diyorlar yani.